Hanımlar beyler, günün üçüncü yarışmacısıyla beraberiz. Betül Hanım tekrar merhaba.
Merhabalar.
Neler yapıyorsunuz?
Neler yapıyorum? Psikolojik danışmanım. Şu anda bir ortaokulda çalışıyorum.
Ha?
Psikolojik danışman, rehber öğretmen olarak.
Aa, hem de. Ay Allah kolaylık versin.
Evet, teşekkür ederim. Okumayı çok seviyorum. Aynı zamanda bir yandan üniversiteye devam ediyorum.
Hangisine?
Ee, okul öncesi öğretmenliği bölümüne devam ediyorum.
Ha.
Evet.
Çok güzel. E zamanınız kalıyor mu?
Zamanım yani zor yetiyor. <laughs>
Zor yetiyor. Peki bu okumak ve eğitim dışında bir şeyi yapamıyorsunuz gibi.
Evet. Yani git gel yapıyorum. <laughs> Nereye git gel yapıyorum hemen bunu anladım.
<laughs> İyi olur. <laughs>
<laughs> Şehirler arası böyle bir mekik dokuyorum. Ee, Kocaeli'ne gidiyorum.
Evet, niye?
İstanbul'a dönüyorum.
Ha, neden?
Ee, eşim orada, ben buradayım. Şöyle bir, şu an bir ayrılık e, durumu var, mesafeler var aramızda.
Aa.
İnşallah kavuşacağız yakında. <laughs> O görev yeri orada, benim de görev yerim burada olduğu için.
İnşallah. O niye? O görev yeri orası olduğu için. O size yanınıza mı gelecek, siz onun yanına mı gelecek?
Ben onun yanına gideceğim.
Ha, siz gideceksiniz, sizin okul da var diye buradasınız gibi.
Evet. Evet, aynen öyle.
Doğru, çözdüm. Size ihtiyacımız yok artık. <laughs> Hikayeyi biliyoruz da.
<laughs> Parçaları birleştirdiniz.
Harika. Kelimelerle aranız nasıl?
Kelimelerle aram çok iyi.
Hı hı.
Kelimeleri çok seviyorum. Daha önce bazı yarışmalara e, kelimeler de göndermiştim. Kendim de yarışmacı olarak yarışmıştım.
Aa, ne güzel.
O yüzden kendimi geçmek istiyorum. Az önce girişte de söylediğim gibi.
Hadi inşallah. Başlayalım mı ufak ufak?
İnşallah. Olur.
Tamam. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Ahşap ya da metalden yapılmış kalın değnek.
Sopa.
Sopa doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. İngilizce kökenliymiş, bakalım. Hareketi öteki parçalara aktaran ve ucuna dişli çarklar, tekerlekler ya da pervane bağlanan demir mil.
Harf alayım.
Buyurun. Eskiden böyle bir grup vardı.
Harf alayım.
Aldık. F.
Şaft.
Şaft doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Yaşamayı sağlayan şartların bütünü.
Hayat gibi bir şey değil, değil mi?
Ta kendisi.
Hayat.
Hayat doğru cevap. Beş harflilerdeyiz hala. Türkçe kökenli tek kelime. Bakalım soruya. Hızı azaltarak trafiği yönetmek amacıyla bir kavşağın girişine yerleştirilen çember ya da üçgen biçimindeki ada.
Refüj müydü?
Değil.
O kaldırım.
Ortadakini diyor. Ee, şimdi buradan düz gideceksiniz.
Gö gö göbek.
Ha? Göbek doğru cevap. Şimdi efendim altı harflilerdeyiz. İki harfli mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım.
Bir şeyi bir yerden alıp başka bir yere götürme.
Taşıma.
Taşıma doğru cevap. Altı harflerdeyiz efendim. Sıradaki cevabımız da bir sıfatmış. Buyursunlar. Biraz zayıflamış, güçsüzleşmiş anlamına gelen bir sıfat.
Çelimsiz.
Değil.
Değil. Olmadı. Sığmadı. <laughs>
Ya evet. Böyle işte çok ki- kiloluydum ben, zayıfladım. Aa ne kadar nokta nokta değil.
İncelmek. Süzülmek.
Heh.
Süzgün.
Süzgün doğru cevap. Yedi harflerdeyiz. Anatomiden geliyor yine. Bakalım nasıl geliyor. Lökosit olarak da bilinen bir kan hücresi.
Bir harf alayım.
Verelim. Aa burada yoksunuz.
<laughs> Yok mu?
<laughs>
Ak. Ak yuvar.
Akyuvar doğru cevap. Meğer varmışsınız Betül Hanım. üç bin dört yüz puandasınız. Harika bir puan. iki dakika otuz dokuz saniyede süreniz var. Yeteri kadar var süreniz diyebiliriz. otuz beş harf alabilirsiniz canınız isterse. Bir buçuk alfabe. Yani inşallah ihtiyacınız olmaz.
İnşallah.
Ee, devam ediyorum.
Tamamdır.
yedi harflerle devam ediyoruz. iki harfli mastarla bitiyor. Şimdi istediğimiz cevap. Bakalım soruya. Bir mekanın bütün masraflarını üstlenip başka müşteri almadan isteği doğrultusunda eğlenme.
Kapatma.
Ne?
Kapatma. Kapatma.
Kapatma doğru cevap. sekiz harflerle devam ediyoruz. Yapım eki almış bir kelimeye ihtiyacımız var. Bakalım. Bir araçla veya cihazla ölçülebilen ısı derecesi.
Sıcaklık.
Sıcaklık doğru cevap. sekiz harflerdeyiz efendim. Bir sıfat soruyoruz bakalım. Eski dilde alaycı anlamına gelen Arapça kökenli bir sözcük. Nokta nokta gülüş diye kullanırız çok.
Müstehzi.
Mü- <laughs> Müstehsi doğru cevap. Dokuz harflerdeyiz. Birleşik bir kelime soruyoruz. Bakalım nasıl sormuş bunu editör. Fransızca kökenlisi tuvalet olan kelimenin halk arasındaki karşılığı.
Tuvalet. Böyle yüz numara falan. Öyle bir şey mi? <laughs> Yüz numara.
Yüz numara doğru cevap. Her şey öyle bir şey mi demeniz ve bilmeniz.
Ama tuvalet deyince bir abiye de geliyor insanın aklına.
<laughs>
İbrahim Bey lütfen.
Doğru söylüyorsunuz, haklısınız.
<laughs>
Halk arasında abiyeye ne denir diye düşüneceğimiz gelmedi hiç aklımıza. <laughs> Efendim dokuz harflerdeyiz hala. Mastarla bitiyor, spordan geliyor. Ay hadi bakalım. Futbolda topu kale ağzındaki arkadaşlarına havadan göndermek.
Hadi bakalım.
<laughs>
İki kelime mi? Değil mi?
Tek kelime.
Evet. Harf alayım. Nasıl?
Harf aldık bir tane.
Çok zor benim için şu anda.
T.
Harf alayım.
<laughs> Harf aldık.
Orta yapma mı?
Heh, onu tek kelime söyleyeceksiniz.
Ortalamak.
Ortalamak doğru cevap. Zor mor hallettiniz ama ya. On harflerdeyiz Betül Hanım.
Evet.
İki kelime ilk istediğimiz cevap. Gelsin bakalım nasıl sormuşuz. Alışverişten sonra para yerine geçmesi amacıyla verilen yazılı belge.
Fatura.
Değil.
Hediye çeki.
Hediye çeki doğru cevap. Son soru Betül Hanım. Tek kelime istiyoruz cevabı. Mastarla bitiyor. Gelsin bakalım nasıl sorulmuş. Çamaşırı mavi renkli bir suya sokup sarılığını giderme işlemi.
Kolalama değil.
Değil. Ama onun gibi bir şey.
Ya. Değil mi?
O mavi renkle ilgili bir şey gelmedi mi aklınıza?
<laughs>
Ha o?
Ne gelsin? Çivit geldi aklıma.
Evet o.
Çivitlemek.
Çivitlemek doğru cevap. <laughs> e, dokuz bin üç yüz puan aldınız. Size helal olsun Betül Hanım.
Teşekkür ederim.
Gerçekten iki bin yirmi beşin en yüksek puanlarından birini aldınız.
Evet.
Gerçi yeni başladık <laughs> yıla ama olsun, bence çok değerli, çok güzel bir puan aldınız. Harika yarıştınız.
Teşekkür ederim.
Umarım siz de iyi hissediyorsunuzdur.
Evet, ben de beğendim performansımı.
<laughs> Çok güzel.
<laughs>
Ee, sizi birincilik koltuğuna alacağız. Bakalım hafta finaline beraber mi gideceğiz? Ona da bakacağız.
Henüz belli değil. İki yarışmacımız var.
Değil. Arkanızda iki yarışmacı daha var çünkü.
<laughs>
Bakalım neler olacak. Hanımlar beyler, Betül Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve dördüncü yarışmacımız geliyor.